Cebrail, ya Rabbi, cehennemin dibinden gelen 1 ses duydum. Ya Hannan, ya Mennan diye feryat ediyor. Ona şaşırdım. Allahu Teala Cibril'e şöyle buyurur. Malik'e git. Cehennemin bekçisi olur Malik. Söyle ona, ya Hannan, ya Mennan diye feryat eden kulumu oradan çıkarsın. Cebrail aleyhisselam Hak Teala'nın emrini cehennem görevlisi Malik'e bildirir. Malik cehenneme girer, çok arar lakin bulamaz. Oradakileri annenin çocuklarından daha iyi tanıyor olmasına rağmen Cebrail'e gelir der ki, doğrusu cehennem öyle 1 çatırtı ile patlayıp fışkırıyor ki ne taşı demirden ne de demiri insandan ayırt edebiliyorum. Cebrail aleyhisselam geri döner. Allah'ım tekrar secdeye kapanır. Ey Cibril kaldır başını, niçin kulumu getirmedin diye sorar. Cebrail aleyhisselam